Arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Şimdi kısa bir video çekmek istedim. Şimdi biz endeksimizin nereye gittiğini ve şu anda neler yaptığını sizlere izah edeceğim. Acaba borsa gerçekten geri mi çekilecek, yoksa borsada bir düzeltme mi var, yoksa bize tuzak mı kuruyor? Ben bunu size anlatacağım arkadaşlar. 22,5 yıl, 23 yıla dayandı. Bu borsanın ne yapmaya çalıştığını kendi tecrübelerimle sizlere anlatacağım. Şimdi Mart ayında FED faiz kararı açıklayacak. Yani Mart ayında diyecek ki ben artık faizleri artırıyorum. Tamam, bu belli. Bunu hepimiz biliyoruz. Benim için önemli olan sıkıntı nedir biliyor musunuz arkadaşlar borsada? Benim için önemli olan sıkıntı borsada sadece ve sadece siyasi krizdir. Siyasi krizin arkasından başka, siyasi krizden başka borsamızı sert bir şekilde düşürecek ben başka bir şey tanımıyorum. Sadece Ukrayna-Rusya savaşında çok büyük bir gerilim olup gerçekten 3. Dünya Savaşı çıkacak bir pozisyon olur ise borsamızda çok düşer. Ben buna da inanmıyorum. Şu anda o da geçti. Doğalgaz krizi dediler, enerji kesintisi dediler. O da yani doğalgaz %60 kesintiydi, %40'a düşürdüler, %20'ye düşürdü. Artık o da bitmek üzere. Borsamız neyi bekliyor? Biz neyi bekliyoruz? Artık ben inanıyorum ki borsamız artık yükseliş ve ralliyi bekliyor arkadaşlar. Borsa artık ralliyi bekliyor. Ben size onu müjdelemek için bu videoyu çekiyorum. Gerçekten bizim artık borsamız önümüzdeki haftadan itibaren, yani Şubat 15'ten sonra yavaş yavaş artık yeni bir rallinin başlama ayak seslerini ben duyuyorum. Şu anda bizi yıldırmaya çalışıyorlar. Endeksimize baktığımız zaman sizin de gördüğünüz gibi 2000 psikolojik sınır destek ve direnç dedik, oraya getirdi bıraktı. Bize ayak yapıyor, numara yapıyor arkadaşlar. 2002 seviyesinin altındaki kapanış nereye gelir? En kötü senaryo, yani sert düşüş bizi önce 1927 seviyesine kadar, daha önce yani geçenlerdeki düşmüş olduğu, buraya kadar düşmüş olduğu 1927 seviyesine kadar getirse bile ben oraların müthiş bir şekilde alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Müthiş bir alım fırsatı.
Bilanço beklentileri ile birlikte şu anda endeks biraz tutunmaya çalışıyor. Arkadaşlar önemli bir nokta söyleyeceğim size. 2021 yılı içerisinde büyük sanayiler, büyük holdingler, ulaşım sektörü, turizm sektörü, işte cam sektörü, kimya sektörü, petrokimya sektörü, tekstil sektörü. Arkadaşlar hepsi mükemmel bir şekilde bilanço açıklayacaklar. Hepsi kat kat kar açıklayacak. Fakat bunları, bu karını açıklayacak şirketler önceden bilanço açıklanmadan bir yükseliş trendi içine girerek, örneğin Garanti Bankası bugün %2 yaptı, ondan önceki gün yükseldi. Mesela İş Bankası yükseliyor. Yapı Kredi geçen yükseldi, şimdi bugün %5-6 yaptı. Yarın da %5-6 yapacak. Neden? Yarın çünkü Yapı Kredi'nin bilançosu gelecek. Bilançosu geldiği zaman güçlü bir şekilde %5-6 yaptığı zaman eyvah bilançosu gelmiş, bu kağıt çok gidecek diye almak bence, benim kendi şahsi fikrim, uygun olmaz. Çünkü neden? Bilanço önceden satın alınır. Bilanço gerçekleşince o firma, o hisse artık bir yatışa ve düşüşe, bir yatay harekete geçer. Stabile geçer. Yani artık onda bir düşüş beklenebilir. Yeni senaryo, yeni hikaye gelene kadar. Küçük sanayi şirketlerinde belki 2-3 seans gidebilir. Ama büyük sanayi şirketlerinde daha önceden gider, bilanço geldiği zaman bilanço günü gider ve düşer. Sakın ola da bilanço geldi, bu artık gidiyor diye yanılgıya düşüp kendinizi riske atmayın. Bir gitsin bir gelsin, artık yataya geçsin, endekste bir hareket olsun. Zaten hep söylüyorum. BIST 30 ve 50 hisseleri ralli yapmaya hazırlanıyor. Ben size bunu buradan tekrar tekrar söyleyeceğim. Hep geçenlerde 3-4 aydan beri 2022 yılının enerji sektörü, elektrik sektörü ve teknoloji hisseleri olacağını söyledim. 2-3 aydan beri gidiyor işte. Örneğin bir tane açalım. Ne açalım? Yani bugünkü düşen bir hisse. Neydi mesela? Aksen. Aksen'i bir açalım. Aksen'i örnek olarak gösteriyorum. Aksen örnek. 3 ay önce benim söylediğim tarih ne zamandı arkadaşlar? Burası Aralık ayı. 2 ay önce kaç liraymış? 8.85. Kaça geldi? 12.58. %50'ye yakın kaç yapmış hemen ölçeyim. Yani sadece bir tanesini örnek vereceğim. %42 prim yapmış. Ha bugün benim söylediğimde almayıp da gidip bunu buradan alırsan tavandan bir düştüğü zaman tabii ki ilk etapta bir sıkıntı yaşayabilirsin. Fakat sıkıntı var mı? Bence sıkıntı yok. Bir ufak tefek geri çekilmeler olabilir. Geri çekilmeler olabilir. Geri çekilme oldu diye ben hemen bu hisseyi eyvah geri çekilme oldu aşağı doğru geliyor diye bir sıkıntı yaşayacaksan yükseldiği zaman o hisseyi satacaksın. Kâr cebine koyacaksın, kısa vadecisin. Ben bu söylediğim hisseleri en az 6 ay boyunca portföyümüzde tutma taraftarıyım. 6 ay.
15 gün önce Tekfen söyledik değil mi? Tekfen. Hemen Tekfen'e bakıyoruz. Tekfen kaç arkadaşlar? Hisse beni izleyenler görecekler. Bir saniye, Tekfen'i şuraya yanlış yazdık. Tekfen. Tekfen. Tekfen ne yaptı arkadaşlar? Sadece bir hafta önce söyledim. Kaç liraydı? 21.96. Bir hafta öncekinin yeri 21.96. Kaçı gördü? 26. Yani şöyle baktığımız zaman %20. Bir haftada %20 yaptı. Sen bunu gidip de en zirveden aldın. Bugün de düşüşe yakalandıysan o senin şanssızlığın, alım yerini bilmiyorsun. Ve yüklü giriyorsun. Yüklü hiçbir zaman girmeyin, kademeli girin. Bunu defalarca sizlere söylüyorum arkadaşlar. Defalarca söylüyorum. Şimdi 2022 yılında FED faizi açıklayacak, şu bunu açıklayacak, bizi ilgilendirmez. Biz şu anda yatay pozisyondayız. Bilançolar geldi de ne oldu derecesine bizi sıkıntıya sokmaya çalışıyorlar endekste. Bizi sıkıntıya sokmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Biz bu sıkıntılara gelmeyelim. Bugün Türk Hava Yolları olsun, TAV olsun, Ereğli olsun, Kardemir D olsun, o hisselerde bir geri çekilme oldu. Gayet doğal. Çünkü neden? Bir hafta 10 gün yılbaşından bu tarafa Türk Hava Yolları %35-40 getiri yaptı. Bunun geri çekilmesi kadar gayet doğal hiçbir şey yoktur. Birçok aracı kurum Türk Hava Yolları'na 45-50 lira hedef koymuş. TAV'a 70 lira hedef koymuş. Bunlar büyük firmalar. Boşu boşuna koymamış. Sen bunu 3 gün düştü, eyvah ben ne yapacağım deyip onu satıp ona geçersen, o hisseden ona geçersen tabii ki sen büyük bir zarar ve sıkıntı yaşarsın. Ben Şubat'ın 15'inden itibaren, yani önümüzdeki hafta sonundan itibaren, hafta çarşambadan perşembe gününden itibaren artık rallinin başlayacağını, endeksin 2060 seviyesi üzerine yerleştiği zaman, şuraya yerleştiği zaman 2067 seviyesi. Endeks buraya geldiği zaman ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya yerleştiği zaman ilk yapacağı hareket önce biraz geri gelip uçak gibi 2500 seviyesine harekettir. Ralliye geç kalmamak için bu düşüşler bir alım fırsatıdır. Devamlı söylüyorum. Sert düşüşler alım fırsatıdır. Alım fırsatıdır. Ne zamana kadar gider? FED %25 artıracak, 50 artıracakmış, 50 çokmuş falan, bunun dedikoduları olsa da hiçbir şey olmaz. Bizim endeks gidecek, gidecek. Temmuz, Ağustos ayına kadar bir şişecek. Ve FED de faizleri artıracak. FED faizi artırdı. Endeksler gidiyor. Nereye kadar deyip millet satıp yazın tatile gidecek. Yaz aylarında endeks yatay seviyeye geçer.
İşlem hacmi de düşer, yatay seviyede geçer. Yani biz buradan aldığımız hissemizi Temmuz, Ağustos ortasında satıp 2-3 ay biz de yatacağız. Artık borsadan bir müddet uzak durma zamanı Ağustos 15'ine kadardır. Ağustos 15'inden sonra satacağız ve Kasım Aralık'a kadar biz bir müddet bekleyeceğiz arkadaş. Kusura bakmayın diyeceksin. Paramı aldım, cebime koydum. Sen tatile gittiysen ben de seni burada bekler, boşu boşuna hisse almam diyeceğiz, bekleyeceğiz. Ama bu fırsatı kaçırmamak için doğru hissede olup büyüyen, ihracat yapan, kasasında dolar olan, zengin olan, büyüyen, karını dağıtan hisseyi alacağız ve yatacağız. Asla spek hisselerde bulunmayacağız. Bunu da size buradan söyleyeceğim. Normal video çekecektim. Canlı yayını yapıp, yapıp buradan çekme gereği duydum. Programda bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Demek istediğim ralli ayını ben başlatacağım. Geri çekilmeleri alım fırsatı diyorum. En fazla geri çekileceğimiz yer 1900 şuradan baktık. Kaç liraydı burası? 1927 seviyesi alt dip. Onun altında 1974 var. Keşke oraya kadar gelse. Oradan jet gibi fırlayacaktır. Keşke oraya kadar gelse ama ben oraya kadar geleceğini zannetmiyorum. Büyük bir siyasi kriz olmadıktan sonra Ukrayna Rusya savaşında çok büyük bir savaş olmaktan sonra ralliye hazır olun. Bu tuzaklardan uzak durun. Asla yılmayın. Ben izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Biraz sonra canlı yayın da yapabilirim eğer programda bir şey olmasa. Yoksa yarın herkese açık canlı yayın yapacağım. Bütün hisselerinizi tek tek inceleyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.